Kendi kısa tarihimi anlatacağım yani.
<laughs> Buyurun izliyoruz.
Kendi hani. Ee, şimdi ilk fotoğrafımız gelsin.
Tamam. Evet, rejiye rica ederim.
Gerçekten.
Ansıcığım bir dakika ben konuşuyorum, rahat olun.
E, geldi. Ben görüyorum şu anda.
Ansıcığım geldi mi görüntü?
Ben görüyorum şu anda görüntüyü. Bu benim doğduğum gün.
Arkadaş kulak.
Evet.
Doğdum ilk gün, bugün doğdum bak böyle.
Çok güzel. Peki.
Şöyle üstümde bir e, pembe battaniyem var.
Pembe battaniyeyi anlamadım ben.
E, yanında da bilezik takmışlar.
Evet.
Hani birileri beni o zaman bir şeylere zorlamış. İkinci fotoğrafa geçelim. Bu işte benim üç dört yaşlarımdaki halim böyle.
Ya seni bir koltuğa mıhlamışlar gibi duruyor. O nasıl bir fotoğraf ya?
Ben kurmalıyım o dönem. Böyle sabah kuruyor annem, böyle böyle gidiyorum. O dönem ama çok tatlı bir çocuktum.
Çok güzel.
Böyle büyük ablalar geliyordu. Diyordu ki ya diyordu İbrahim diyordu yani e, çok yakışıklı olacaksın, büyüyünce çok tatlı olacaksın falan. Ben büyüyünce seninle evleneceğim diyordu böyle bütün ablalar.
Öyle tatlıydın.
Öyle tatlıydım. Sonra bir büyüdük, ablalar kaçtı gitti yok. <laughs> Sonrasında böyle bir orta son görüntüm var. Ona geçelim.
İbrahim'in evet, sünnet.
Pardon sünnet pardon. Sünnet görüntüm bu benim. Ee,
Abi bu nasıl bir uyumsuzluk ya?
yani erkekliği,
Bir şey söyleyeceğim.
Papyon ayrı çalıyor, şapka.
Bu sünnet olduktan önce mi sonra mı? O önemli. Yani bakışlarda bir şaşkınlık var. Hani
yani sünnette bir gerginlik vardır yani.
evet ya.
Hani herkes ne olacağını bilir ama sana böyle sahte bir iyimserlik gösterir hani. <laughs> Canım ya ucundan acık bir şey olmayacak falan hani böyle gezersin. O var. Yani erkekliğe ilk adım attığım gün ama e, aslında sahnelere de ilk adım atacağım gündür.
Bir şey söyleyeyim. Sünnet
Üstünde kıyafete bakılırsa ama ses olmadığı için yapamadık.
çok şık. Evet.
Görüntülerde kaldık. Sünneti geçtik. Sünnetten sonra benim bir böyle ergenliğin öncesinde bir fotoğrafım var. Bu.
Wow.
Ergenlik bayağı bak o dönemde yemin ediyorum, yemin ediyorum.
Yakışıklısın.
O dönemde gelip bana gözlerin çok güzel diyen kız gördüm ben ya. <laughs> Vallahi. Şimdi en fazla gözlüklerin yeni mi? Hani güzel bile değil. Yani o dönem böyle yani. Dedim ki tamam yani bayağı popülerim, bayağı okulda.
Bayağı yakışıklısın ama.
Hani dedim ki ben bu olacağım. Yani ergenlikle beraber bu olacağım dedim. Şu fotoğraf bu olacağım. Tamam olacağım belli.
Leonardo DiCaprio'ya doğru koşuyorsun.
O, o gidiyorum, koşuyorum Leonardo'ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten az önceki çocuk o yolda bir çocuk yani, evet.
Olabilir. Olabilir yani. Ama bu oldum ergenlikten sonra. Buyur. <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz.
İbo sen de selam ver, ne yapalım artık oraya geldiniz.
Görevlerimi. Oğuzhan ve İbrahim geliyor alkışlarınızla. Gelin bakalım. Haydi bakalım. Neredeler abi?
Berhudar olmak çok zor. Var mı berhudar olmak isteyen? Bu hayatta mutlu olacaksan ya gelirin iyi olacak ya da giderin.
Yüzüme kapattı ya.
Ben de ikisi de yok. <laughs>
Ya tam bir
Babası arıyor. Babam, babam arıyor.
Şansım yok. Sövdüm hepsinin ucuna bucağına, bir korkum yok ama borcum çok.
Babası.
Gördüm berhudar olmak zor, vazgeçtim hayattan, şansım yok.
Duyarsa duysun ya. Neymiş efendim? Kravat takacakmış. Al sana kravat. Neymiş efendim?
Sövdüm hepsinin ucuna bucağına, bir korkum yok ama borcum çok.
Ceket giyecekmiş. Al sana ceket ya. Al sana ceket. Al. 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 Al.
Ram pam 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 pam. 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 Kimi der ki hayat bana bir gün gülmedi. Biri der ki bayat bu laf abicim iç hadi. Kilitli kaldım şu hayatta, bir anahtar olmalıdır şuralarda. Bilen yetişsin bir tez elden, ben hariç herkes mutlu ezelden. Gördüm berhudar olmak zor, vazgeçtim hayattan, şansım yok. Sövdüm hepsinin ucuna bucağına, bir korkum yok ama borcum çok. Gördüm berhudar olmak zor, vazgeçtim hayattan, şansım yok. Sövdüm hepsinin ucuna bucağına, bir korkum yok ama borcum çok.